Savaşların kaderini değiştiren, kaleleri içeriden fetheden gizli kahramanları hiç duydunuz mu? Onlar Osmanlı ordusunun en cesur ve en gizemli birliklerinden biriydi. Lağımcılar Ocağı, belki adlarını Terminator filmindeki Skynet'in yeraltı makinelerine benzetenler olmuştur. Ama inanın, lağımcıların yaptıkları çok daha gerçek ve nefes kesiciydi. Peki kimdi bu lağımcılar ve ne yaparlardı? Düşünün, metrelerce derinlikte, sadece bir kandil ışığında ellerindeki kazma küreklerle toprağı deliyorlar. Amaçları ne mi? Düşman kalesinin en sağlam surlarının altına kadar ulaşmak. Bu, haftalar, hatta aylar süren, inanılmaz bir sabır ve mühendislik gerektiren bir işti. Her an tünelin çökme, düşman tarafından fark edilme ya da havasız kalma riski vardı. Adeta yeryüzünün altındaki bir labirentte ölümü göze alarak ilerliyorlardı. Bu tüneller sadece birer geçit değildi, stratejinin kalbiydi. Lağımcılar surların tam altına geldiklerinde devasa barut fıçılarını yerleştirirlerdi. Sonra sessizce geri çekilir ve fitili ateşlerlerdi. Ardından gelen o korkunç patlama en geçilmez denilen surları bile yerle bir ederdi. Yıkılan surlardan içeri dolan Yeniçeriler ve diğer Osmanlı askerleri zaferi getiren son darbeyi vururdu. İstanbul'un fethinden Viyana kuşatmasına kadar pek çok önemli savaşta zaferin anahtarı işte bu yeraltı operasyonlarıydı. Lağımcılar sadece saldırmaz, aynı zamanda savunmanın da bel kemiğiydi. Düşman kendi kalenizin altına tünel mi kazıyor? İşte o zaman yine lağımcılar devreye girerdi. Yere koydukları su dolu kaplarla veya kulaklarını toprağa dayayarak en ufak titreşimi bile hisseder, karşı tünelin yerini tespit ederlerdi. Sonra ya kendi tünelleriyle onlara ulaşır, yer altında göğüs göğüse çarpışır ya da tünellerini başlarına yıkarlardı. Bu yeraltı savaşları tarihin en klostrofobik ve en ölümcül mücadeleleriydi. Bugün modern savaş teknolojileri onların yerini almış olabilir. Ama Lağımcılar Ocağı'nın mirası, yani zeka, cesaret ve stratejinin birleşimi hala ilham veriyor. Onlar tarihin tozlu sayfalarında kalmış, toprağın altındaki isimsiz kahramanlardı. Bu inanılmaz hikayeyi öğrendiğinize göre tarihe artık biraz daha farklı bakacaksınız, değil mi? Videomuzu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.